Geldiğine sevindim Selma. Gel.
Kadir! Maksadın ne?
Benim mi? Ne olabilir?
Kocama söylediğin yalanlar, eve kadar gelişin.
Mutlu olup olmadığını görmek istedim. Çocuğumu öldürdün.
Senin yüzünden Kadir. Bizi rahat bırakmazsan polise giderim.
Cani doktorun hapsi boylamasından başka işe yaramaz. Neydi o caninin adı? Ha, Doktor Feyzi Eren. Seni hastaneye götürürken yol boyunca ismini düşündüm o herifin.
Sen miydin beni hastaneye götüren?
Tabii ya, yavrunun hayatını kurtardım. Polise söylemek istediğin bu mu? Gazetelere iyi bir manşet olur. Namuslu bir kadın bir serserinin çocuğunu öldürüyor. Buna karşılık serseri onun hayatını ve yavrusunu kurtarıyor. Yeni, yepyeni bir trajedi.
Ne yapmak istiyorsun Kadir?
Bu resmi çekerken bana bakıyordun Selma. Bir zamanlar beraber olduğun, sonradan çocuğunu öldürdüğün adama.
Bizden uzak dur Kadir. Yoksa pişman olursun.
Korkuttun beni Selma. Kötüler cezasını çekmeli.
Bugün plağa okuyacağım şarkı iyi oldu. E, çok satılacak galiba. Alo? Oo, Kadir sen misin? <laughs> Sonuçlar nasıl? Hı? Güzel. <laughs> Memnun oldum. Evet, yo yo. Hı. Hayır, yokum. Bugün stüdyodayım. Plağa şarkı okuyacağım. Ben resimleri postayla göndereceğini sanıyordum. Peki öyleyse stüdyoya getir. <laughs> Güle güle.
Fotoğrafçı Kadir. <laughs> Garip adam. Bir türlü bizi aramaktan vazgeçmiyor. Hmm, çok geç kaldım. Allah'a ısmarladık.
Ayşe Hanım, çocuğun mamasını sen yedir. Ben çarşıya çıkacağım.
Hoş geldin Selma. Gel. Ne o? Yoksa korkuyor musun?
Senden korkmuyorum Kadir.
Niye korkacakmışsın? Çekinmesi gereken biri varsa o da benim. Etkisi korkunç oldu bu resimlerin bana. Ölen çocuğumuzu görür gibiyim.
Çektiğin resimlerin bir tanesini bile eve sokacak değilim. Boşuna uğraşıyorsun Kadir.
Ses tonun ne kadar çabuk değişti sevgilim. İlk tanıştığımız günü hatırlıyor musun?
Her şeyi düşündüm ben. Sana pek çok şey borçluyum herhalde. Onun için geldim. Onun için ben...
Bak! Bunlar benim biriktirdiklerim. Son meteliğime kadar. Kocamın tek bir kuruşu yok içinde. Al bunları, beni rahat bırak.
Çok kötü, çok değişmişsin. Paranın her şeyi satın alabileceğini sanıyorsun. İstenmeyen bir çocuğu bile. Sadakanı geri al Selma. Verdiğim kararı hiçbir şey değiştiremez.
Karar mı dedin?
Basit bir adalet. Benim çocuğumu öldürdün. Günahtan kurtulmak için kendi çocuğunu da sen öldüreceksin. Benden aynı azabı çekeceksin Selma. O korkunç acıyı sana da tattıracağım.
Hayır sus, konuşma böyle!
Çocuk hiçbir şey hissetmez, korkma. Aynen benim çocuğum gibi. Sadece derin bir uykuya dalar, tıpkı, tıpkı benim günahsız yavrum gibi. Yapacaksın bu işi değil mi? Böylece ikimiz de bu korkunç kabustan kurtulup mutlu yaşarız. Selma! Söylediğimi sana hatırlatmaya geldim. Unutma, söylediklerimi yerine getireceksin.
Bir arzunuz mu var beyefendi?
Evet. Evet. Siz benim bir çocuğumu dünyaya getirmiştiniz.
Evet.
Ama zamanından sekiz ay önce... Sen... Sen Allah'ın verdiğini alacak güçte misin adi herif? Çocuğumu, yavrumu öldürdün! Katil, cani!